Selcan Taşçı, 7 Ocak 2022, Yeniçağ. Heykellerin altında kalan ülkeler. Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Kazakistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Elbaşı Nursultan Nazarbayev'in güdümlü vandallar tarafından yıkılan heykeline bakarken istemsizce döküldü yukarıdaki dizeler dilimden. Tarihin hiç uzak olmayan başka bir sayfasında başka bir toplum, diktatör saydığı başka bir liderden kurtuluşunu aynı sembolik eylemle duyurmuştu dünyaya. Yaşasındı. Irak'a tam da Kazakistan'da Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'i kendileriyle pazarlık masasına oturmaya zorlayanların talep ettiği demokrasiden gelecekti. Özgürlük gelecekti. Barış, huzur, refah bir yabancı ülkenin askerleri eliyle adeta bir yeryüzü cennetine dönecekti ülkeleri. Kundak bebekleri, tecavüzcülerinin çocuklarını doğururken can veren kadınlar, sokakları dolduran cesetleri köpeklerce parçalanan nice işgal kurbanı şehit kabul edildiklerinden herhalde ancak ebedi alemdeki mekanları cennet olabildi. Bölünüp parçalandılar. Yıllarca bir kimyasal battaniye ile örtüldükten sonra bugün bile hala sakat doğuyor çocuklar. Bugün bile su diye ölüm akıtıyor musluklar. Orta Doğu'da yaşıyor olmak az zormuş gibi şimdi bir de Orta Doğu'nun orta çağını yaşıyorlar. Velhasıl Irak, Irak vatandaşlarının 19 yıl önce gözleri dönmüş halde saldırıp umutla yıktıkları Saddam heykelinin altında kaldı. Dilerim Kazakistan'da yaşamaz aynı akıbeti. Nazarbayev'in yıkılan heykelinin altında kalmak olmaz bağımsızlığı taşıyamamanın bedeli. Türkiye'nin Kazakistan'ı en iyi bilen isimleriyle konuştum dün. Akademisyen, asker, tarihçi, araştırmacı. Saatlerce. Ve inanır mısınız bir kişi de anmadı LPG fiyatlarına zam meselesini. Zira asgari muhakeme kabiliyetine sahip herkesin tahmin edebildiği gibi mevzu ne zamlar, ne maaşlar, ne geçim sıkıntısı, hatta ne de demokrasiye özlem değildi. Keza takdir edersiniz ki şimdi demokrasisi eleştirilen Kazakistan 70 yıl Rus hakimiyetinde de temsili Norveç gibi yaşamış değildi. Konuştuğum Kazakistan'dan da birinci ağızdan haber alma kabiliyetine sahip kişiler arasında yaşananları Yugoslavya'daki, Ukrayna'daki, Gürcistan'daki, Tunus'taki, Libya, Mısır, hatta İran, hatta Kırgızistan'daki renkli devrim filmlerinin tekrarı olarak yorumlayanlar da vardı. Başından sonuna bir Rus oyunu planı olduğunu savunanlar da. Türk Devletleri Teşkilatı ile birlikte beliren bütünleşme ihtimaline vurulan hançer sayanlar da var. Nazarbayev rejimini bütün kadro ve misyonuyla silmeyi amaçladığına inananlar da. Kazakistan dışında yaşayan, Kazakistanlı zenginlerin himayesindeki gruplardan tutun da Kazakistan devleti içindeki lobilere kadar her şeyi değerlendirdik. İhtimal dahilinde olan senaryolardan hangisi gerçek olmuş olursa olsun değişmeyen Rus askerinin Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü kılıfıyla Kazakistan'a girdiği gerçeği.
İddia o ki, Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütüyle ilgili olarak biz bu örgütü böyle günler için kurmadık mı? Şimdi kullanmayacaksak ne zaman kullanacağız? Bu bir Rus müdahalesi değil, içinde Tacikistan da var, Kırgızistan da var vesaire gibi telkinlerde Kazakistan yönetimi devletin bekası için tek çarenin bu olduğuna ikna edildi. Dediğim gibi ister jeostratejik önemini anlatmaya gerek bile olmayan Kazakistan'ı Amerika'ya kaptırmamak için olsun, ister başından beri ilmek ilmek dokuduğu ve ülkeyi kendi desteğine muhtaç hale getirdiği planın parçası olarak Rus askeri an itibariyle Kazakistan'da. Kazakistan'ın sürüklendiği ister BOP'a batan emperyal emellerin BAP'la diriltilmesi için Amerika'nın büyük satranç tahtasında kurulmuş bir oyun olsun, ister Rus ruleti olsun. İyi emperyalist yoktur. Türk dünyası her türlü emperyalizme karşı duracak güçte olmalıdır. Bunun yolu da iki gündür aklı başında herkesin dikkat çektiği üzere ortak bir askeri teşkilatlanmaya sahip olmaktan geçer. Bu manada Türk Devletleri Teşkilatı'nın Kazakistan'ın yardım çağrısında bulunmasına ihtiyacı var mı? Türk Devletleri Teşkilatı'nın dönem başkanı olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karabağ'daki işbirliğini genişletecek ortak bir askeri güç oluşturmak teklifinde bulunamaz mı? Yarın Kazakistan'ın Türkçe olan resmi dilini değiştirmek durumunda kalacağı, Türk Devleti'nin Kırım'ın ilhakını tanımaya zorlanacağı bir konjonktür en az Karabağ'ın işgali kadar yakmaz mı canımızı? Selcan Taşçı.